Bir hatıra söyleyeyim size. Ben Demirci'nin Mahmutlar köyünde bir yörük köyü muallim tayin edildim askerlik yerine. İnsanlar cahilane de olsa dindar Anadolu insanı. Kemalizm en ziyade büyük şehirlerde tahribat yapmıştır. Köydeki insanlar biraz daha tesiri, şimdi televizyon vesaire köye kadar girdi de o zaman böyle bir şey yok. Radyo bile yok. Biraz onlar masum kaldılar, körfezde kaldılar. Bayılıyorlar dini sohbet yapıyorum diye. Baktım ki kadınlarına çok zulmediyorlar. Bunlar çıracı, çıra topluyor, kadınlar getiriyor. Kendileri kahvede oynuyor. Bunlara biraz kadın hukukundan bahsettim. Benim sözüm yarılandı. Muhtar ayağa kalktı. Veletler siz buradan çıkın dedi. Çocukları kovaladı. Niye kovalıyorsun? Ya hocam dedi, bu senin söylediklerini gider evde söylerler, biz daha karılara söz getiremeyiz dedi. İnsanlar İslam'daki kadın hukukunu işlerine gelmiyor, erkeklerin despotluğundan öğrenmek istemiyorlar. İslam'da kadın vazoda çiçek gibidir. Kadının ne tarz bir varlık olduğunu İslam nazarında şöyle anlayın ki, bir kadın doğurduğu çocuğu emzirmeye mecbur değildir. Fesubhanallah. Emzirmeye dahi mecbur değildir. Değil kocasına yemek yapsın, elbisesini ütülesin, hizmetsin. Bunların hiçbiri mecbur değildir. Bunları rica ile yapar. Kadın diyebilir ki süt anası tut. Veya mali durumuna göre munzam yiyecekler. Mesela tatlılar sütü artırır. Gıdaların her birinin vücutta ayrı ayrı reaksiyonu vardır. Munzam bir tahsisat isteyebilir kocasından. Süt anası tut diyebilir. Hiçbir mecburiyeti yok. Kadın demek ki evlat yetiştirmek için doğurduğu evladı emzirmeye bile mecbur değilse sen ona rica yollu söylemen lazım bunu bile. Allah aşkınıza bir erkek var mıdır kuzum? Yani senin hemen sütün bol, çocuğu sen emzir. Benim süt anne tutacak gücüm yok diye rica et. Höt höt höt! Amelen ve ahlakan Müslüman olamamışız. Dahası var. Karı kocanın birleşmesiyle bir ünite meydana gelir. En büyük, en küçük birliktir bu. Birlikteliktir. Bu ailenin geçiminden kadın asla mesul değildir. Kadın zengin bile olsa kocasına destek olmaz, mecbur değildir. Olur mu? Sevgiyle, şefkatle, rica ile yaklaşırsan elbette olur. Demek ki bu ailede asıl olan muhabbettir. Dükkan komşusu değilsin ailenle. Muhabbettir, ricadır. Zengin dahi olsa kocasına yardım etmeye mecbur değildir. Ederse bu lütuftur.
Açın şeriat kitaplarını görün. Dolu böyle kaideler. Kadın ailenin geçiminden mesul olmadığı içindir ki mirasta hissesi yarıdır. Çünkü külfeti az, nimeti de az olsun demiştir şeriat. Şunu unutmayın. İslam kanunu, Allah'ın vaaz ettiği kanun, insan fıtratına tetabuk eden kanundur. Bu yüzden eskimez. Çünkü insan tabiatının değişmeyen hususiyetleri hakkında İslam'da amir hüküm vasfında hüküm varit olmuştur. Havva anamızın bir kadın olarak ne hususiyetleri varsa bugünkü her kadında aynı hususiyetleri vardır. Adem Aleyhisselam'ın erkek olarak ne hususiyetleri varsa bugünkü her erkeğin de aynı hususiyetleri vardır. Değişken olan şeyler hakkındaki İslami hükümler içtihada havale edilmiştir. Onlar hakkında amir hüküm yoktur. Amir hüküm insan tabiatının değişmeyen hususiyeti hakkındadır. Burada başka bir vesileyle bir misal verdim. 1000 koyunluk bir sürüde bir koyun doğursa, sürü yürüyüş halinde. Kuzu kürkü sırtında doğar. İnsan evladı gibi çıplak doğmaz. Çoban en fazla yarım saat onu kucağına alır, taşır, sonra bırakır, yürür. Hayvan, koyun insanla kabili kıyas değildir meziyeti itibariyle. Buna rağmen o hayvan 1000 koyunluk bir sürüde kokusundan anasını bulur, memesini bulur ve emmeye başlar. 1000 koyunluk sürüde içinde köylü çocuğu olanlar varsa bunu görmüşlerdir. Yarım saat çoban o yavruyu taşır, yarım saat sonra yere bırakır. O 1000 koyun içinde kendi anasını bulur, memesini bulur ve emmeye başlar. İnsan yavrusu bunu yapamaz. Tekamülü daha yavaştır. Onun için Allah-u Azimüşşan kadınlara aşırı bir hissilik vermiştir. Aşırı bir hissilik. Benim talebeliğimde bir vitrin yarışması yaptılar bir yılbaşı. Beyoğlu'nda bir vitrin birincilik kazandı. Gazetede resmini gördüm. Karı koca bir yatakta yatıyor. Erkek arkasını dönmüş horluyor. Kadın kalkmış çocuğunu emziriyor. Şimdi bir ailede küçük çocuk varsa, o küçük çocuk gece yarısı ağlıyorsa, sızlıyorsa, affedersiniz kakasını etmişse, ana hemen uyanır, altın temizler, emzirir. Baba burna bir gürültü olsa, onun ağlamasını uyansa, ya susun şunu yarın işe gideceğim der. Niye sen susturmuyorsun? Fıtrat farkı. Allahu Azimüşşan kadının vücudunu nahif, hissiyatını kuvvetli yapmıştır. Erkeğin vücudunu daha kavi, çünkü onu dışarıdaki hayat mücadelesine ayırmış. Psikolojisini daha metin yapmış. Kadınlar kolay ağlar. Fethullah gibi. Erkek metindir.